Simpsonların yeni bir tahmini daha gerçekleşti ve dünyayı hayrete düşürdü. Dünyaca ünlü kült çizgi dizi Simpsonlar tutan tahmin ve öngörüleriyle dünyayı sarsmaya devam ediyor. Efsane çizgi dizi Simpsons'ın hayranları ikonik çizgi dizinin yeni bir öngörüsünü fark edince sosyal medya çalkalandı. 1989'dan beri yayında olan ve 2007 yılında da sinema filmi olarak izleyicilerinin karşısına çıkan Simpsonlar, gezegeni kasıp kavuran koronavirüs salgınında dahil olmak üzere bir dizi ürkütücü tahmin yaptı. Küresel olayları tahmin etmesiyle dünyayı hayrete düşüren Simpsonlar dizisi yine şaşırtıcı bir kehanetiyle gündem oldu. Bir sosyal medya kullanıcısı dizinin 12. sezonunun bir bölümünde yer alan sahneyi fark etti. Bu sahne Rusya'daki bir aşı merkezinin insanları koronavirüs aşısı yaptırmak için ücretsiz dondurmayla teşvikte bulunduğu planın yakın zamanda yayımlanan haberini öngörmüş gibi. Twitter'da Lonely Gomba takma adını kullanan bir kişi Rusya'da aşı olanlara dondurma ikram edilmesiyle internet bloğu yazarak ünlü olan Simpson'ın kendisine şırıngalarla dolu bir kase dondurma verildiği sahnenin benzerlik taşıdığını fark ederek paylaşımda bulundu. Simpsonlar bir kez daha geleceği tahmin etti diye yazan Lonely Gomba'nın bu tweet'i on binlerce kez paylaşıldı ve pek çok yorum aldı. Başka bir Twitter kullanıcısı bunu yapmayı nasıl sürdürüyorlar? Bu bir tesadüf mü ya da yazarların zaman makineleri mi var? Ne halt karıştırılıyor diye yazdı. Bir diğer Twitter kullanıcısı ise bu bölümün kötü olmasına rağmen başarılı bir öngörüde bulunduğuna dikkat çekerken şimdiye kadarki en kötü bölümlerden biri doğru bir tahminde bulundu ifadelerini kullandı. Evet, daha önce koronavirüs, FaceTime, akıllı saat, Yunanistan'ın boş temerrüdü, kripto para, hatta Trump'ın başkanlığından ABD'deki kongre binası baskınını bilen dizi. Bu sefer de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in yemin töreni kıyafetlerini 20 yıl öncesinden bildiği iddiasıyla gündeme geldi. İşte Simpsonların ABD başkanlık seçimlerindeki kıyafeti kehanetiyle doğru çıkan ve çıkacağı konuşulan diğer tahminleri. ABD Başkanı Joe Biden ve Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in yemin törenini izleyen Twitter kullanıcıları tören sırasında Harris'in giydiği kıyafet ile Lisa Simpson tarafından The Simpsons'ın bir bölümünde giyilen kıyafet arasındaki benzerliği anında fark ettiler. Amerikan animasyon televizyon sitcomu Simpsons'ın 11. sezonunun 17. bölümünde olan ve ilk olarak 19 Mart 2000'de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Fox ağında yayınlanan Lisa Simpson'ı Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak tasvir ediyor. Bu bölümde Lisa boynunda bir dizi beyaz inci bulunan mor bir pantolon giyiyor.
Başkan yardımcısı olarak yemin ederken Kamala Harris, Lisa'ya çok benzer bir mor tonunda bir ceket ve elbise kombinasyonu giydi ve hatta görünüşü tamamlamak için basit bir güçlü inci taktı. Dünyaca ünlü kült çizgi dizi film The Simpsons kehanetleriyle sosyal medyada konu olmaya devam ediyor. Efsane çizgi dizinin hayranları dizinin ABD'deki son durumu da bildiğine dikkat çekti. Trump yanlılarının Washington'daki kongre binasına gelmesi, üstü çıplak kafasında bir miğfer olan göstericinin görüntüsüyle Simpsonlar'da üzerinde vali yazan bir kuşak taşıyan miğferli adamın yan yana görüntüsü sosyal medyada en çok paylaşılan görseller arasına girmişti. Sosyal medyada en çok paylaşılan görsellerden biri de kongre binasına giren yağmacılardan kürsü çalan adamın fotoğrafı ile Homer Simpson'ın heykel çaldığı sahneden bir kare oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde İç Savaş 2021 etiketiyle atılan tweetlerde ise Simpsonlar dizisinde 20 Ocak 2021'de Homer Simpson'ın bir evin çatısında elinde silahla beklediği hali paylaşıldı. 20 Ocak ayrıca Trump'ın başkanlığını Joe Biden'a teslim ettiği tarihti ama o sahne gerçekleşmedi, yani o kehanetleri gerçekleşmedi ya da gerçekleştirmediler. Dizi Donald Trump'ın başkan seçileceği konusunu önceden işlemesinin yanı sıra Trump'ın öldüğü iddialarıyla da gündeme gelmişti. Ancak ölüm tarihi olarak işaret edilen 27 Ağustos 2020'de Trump 3 Kasım'da yapılacak 59. başkanlık seçimleri için aday gösterilmişti. ABD Başkanı Trump'ın koronavirüse yakalandığını duyurması ardından Simpsons kehanetlerindeki ölüm sahnesi bir kez daha gündeme gelmişti. Daha önce Beyrut patlamasını da bilmişti. Beyrut'ta büyük bir patlama sonucunda liman yakınında yerde oluşan mantar şeklindeki bulutun her yere yayıldığı görülürken benzer görüntüler yine Simpsonların da bir bölümünde yayınlanmıştı. Dizinin bir bölümünde Homer Simpson depodan patlayıcı satın alıyor ve eve götürdüğü patlayıcıyı yanlışlıkla yakıyor ve tüm şehir alevler altında kalıyor. Dünya genelinde binlerce sosyal medya kullanıcısı bu görüntüleri paylaşarak Simpsonlar Beyrut patlamasında bildi paylaşımları yapmıştı. Kolomb heykelinin başının kesilmesi. Dizinin ilk sezonundaki bir bölümde çizgi dizinin kurgusal kasabasında heykelin başı kesiliyor. ABD'de ırkçılık karşıtı protesto hareketinde göstericiler Boston'daki Waterford Parkı'nda bulunan Kolomb heykeline saldırmıştı. Heykelin başı gece yarısı sökülmüştü. Kolomb, Amerikan yerlilerine karşı yürüttüğü kitlesel şiddet nedeniyle bugünlerde tartışmalı bir figür ve dolayısıyla ırkçılığa karşı öfkeden nasibini aldı. Simpsonlar dizisi hayranları sosyal medyada hemen olaylar arasındaki benzerliklere dikkat çekti.
Simpsons hayranları dizinin Tom Hanks'ın koronavirüse yakalanacağını önceden tahmin ettiğine inanıyor. Dizinin 2007 yapımı TV filmi versiyonunda Tom Hanks bir reklam filmi sahnesinde görülüyor. Reklamda Büyük Kanyon sıkıcı olduğu için yerine konan yeni Büyük Kanyon tanıtılıyor. Hanks reklamda ABD hükümeti güvenilirliğini kaybetti. O yüzden benimkini ödünç alın mesajı veriyor. Aktör ardından ben Tom Hanks. Beni şahsen görürseniz lütfen beni bırakın diyor. Teori diğer kehanetlere göre gerçek hayattan biraz uzak kalsa da dizinin sıkı hayranları Tom Hanks'lı bölümü Simpsonların tahminleri listesine ekliyor. Daha sonra gerçeğe dönüşen olay örgülerini önceden ele almasıyla ünlü Simpsons animasyonu dizisi kripto para konusunda da gelecek hakkında yorumda bulunmuştu. Dizinin 31. sezonda Coin adlı bölümünde kripto para birimlerinin ve blockchain'in nasıl çalıştığını açıklamak üzere konuk yıldız olarak Big Bang Theory dizisinden Jim Parsons yer aldı. Şarkı ve dansla kripto para biriminin geleceğini anlatan dizide şöyle denildi. Her gün geleceğin parası olmaya bir adım daha yaklaşıyorum. Cüzdanında değil, senin bilgisayarındayım. Evet, gördüğünüz gibi adamlar planlarını çok önceden yapıyorlar ve zamanı geldiğinde uyguluyorlar. Planlı, programlı her şeyi yapıyorlar. Bizim gibi değil. Yani bunlar tesadüf değil. Bazıları yazıyor, bazıları yorumlarda da yazıyor. İşte tesadüfen oluyor. Tesadüf değil. Adamlar yapacakları şeyleri çizgi filmde önce bir görsele döküyorlar. Zamanı geldiğinde de yapıyorlar. Yani adamlar yapacaklarını gösteriyorlar. Zamanı geldiğinde yapıyorlar. Bir kehanet değildir bu. Sadece bunların uzun zamanlı planları, programları, projeleri. Nasıl ki Osmanlı'nın yıkılması ta 300 yıl önceden planlanmıştı. İsteseydiler Osmanlı 1923 yılından önce değil de daha da 300 yıl önce yıkabilirlerdi ama yıkmadılar. Sadece Rusya'ya karşı tuttular Osmanlı'yı, bir denge olarak tuttular. Yani bütün planları, projeleri hazır. Bunların planlarını, projelerini nasıl bozabiliriz? Bizler de böyle plan, proje çizerek. O zaman bunlarla başa çıkabiliriz. Allah'ın izniyle de çıkacağız.